Merhaba arkadaşlar. Crazy Miami Online oynuyoruz. Gelişmeye çalışacağız. Çalışacağız. Şöyle yapalım. Mallar roketle sataşmasın diye. Oyunda yani. Şimdi girdik. Bu oyun oyun gibi oyundur. Aa, bunlar var sadece. Gangster olacağız. Özledik sizlere video çekmeyi ulan. Arkada kış. Hemen arabamıza gidip şey alacağız. Benzin dolduracağız ve tokluğumuz var. Tokluğu götürteceğiz arkadaşlar. Bu arada yukarıdaki helikopter ibne gö götüren yukarıdaki helikopter var ya. Ondan kaçarken e, vuruldum. O yüzden hasar var. Ha, inmeye gerek yoktu ama neyse. Aç amına koyayım. Nadıl yemek midir ya? Sikerim. Nadıl zararlı. Ben de bağımlısıydım. Sonra baktım içinden kurt çıkıyor. Yani öyle dediler. Ben de korkudan yiyemedim arkadaşlar. Şimdi kırmızı mafya olacağız. Ben Karadeniz'de şakacı Hamdi. Çok şakacıyım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Sen dünyadaki en şakacı Hamdi. Dur. Oyunda garibanız, henüz gelişmedik. Biraz kıstık. Bazen sikişiklik, ibnelik oluyor. Sesim az geliyor kulaklık takmadığımda. Çünkü telefonum, soktuğum telefonum, tabi gariban adamım, ikinci el Poco X üç Pro var. Eğlencesine bu ara video çekiyorum. Çünkü arkadaş yok, teselli oluyorum. Ha doğru doğru, ben silahçıya gidecektim. Red gangster olacaktım ama niye red? Bakın göstereyim. Dur, bu nasıl duracak? Bak. Kırmızı gangsterin yanında en çok kazandıran gemi yeri var. Ee, gerçi yok yok, hepsi eşit. Ne diyecektim ben amına koyayım? Sesim kalınlaşmış ya, amına koyayım böyle şey. Tabi boğazdan hapşırıyorum amına koyayım. İflahım sikiliyor her bir hapşuruşta. Yani boğaz, boğazın amına koyuluyor diyorum kendi boğazıma. Diyorum sen hapşurma, burnumdan hapşurayım, olmuyor amına koyayım. Ne yapalım?
Şimdi sekmeyen silahlar arasında bu var. A K on iki ve bu da güzel. Bakın bunu kesin alacaksınız. Tabi şimdi para azaldı. O yüzden bakın ne yapacağım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bankayı nasıl soyulur onu da göstereyim oyunda. Şöyle geçiyoruz buraya. Burada kill çekiyoruz. Ama çok hızlı olmamız lazım. Aa, soktuğum helikoptere dikkat etmek lazım. Ne arıyorum amına koyayım şey gibi. Neyse. Hemen tıkla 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 tıkla. Ya siktir git amına koyayım ya. Olmadı. Neyse olana kadar geliyorum. Evet. Hadi olacak. Oo oldu. Şimdi kaç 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 kaç. Mafya olmama az kaldı. Ver gangster. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, like kudurtmayı unutmayın. Umarım sesim geliyordur. Oo. Dur. Ya amına koyayım. Full kısmışım, oyunu zor duyuyorum. Daha sesim gelmeyecek. Tamam, bu kadar. elli bin diye mafya olmak için kırk dokuz vardı. He, şimdi yüz saat hapisten mi çıkacağız oyunda? Amına koyayım. Bekle, beklememiz lazım. Neyse yavaştan videoyu bitiriyorum. İkinci bölümü gelsin mi yorumlara yazın. Gangster olduk.